Merhaba arkadaşlar. Şimdi sözde e, bilim adamı geçinen e, bazı kimselerin ifadelerine bakıyoruz. Yok işte İslam dininin bilime aykırı olduğunu, Allah'ın varlığının bilime aykırı olduğunu iddia ediyorlar. Bilime aykırılık neye göre oluyor? Bunu anlayabilmiş değilim ben. Bir defa fizik kurallarına göre bir madde kendi kendine meydana gelmez. Onu meydana getiren vardır. Bunca dünya, bunca evren, bunca canlılar nasıl kendi kendine meydana geliyor? Ondan sonra beyefendilerin iddia ettiği şey var. Tesadüfen. Nasıl tesadüfen oluyor? Tesadüfene bakıyoruz. Matematik ilmi karşımıza çıkıyor. Matematikte olasılık konusuna baktığımızda bir zarın bile on kere aynı zar gelme ihtimali milyarda bir. Böyle bir e, zor ihtimalin olduğu ortadayken e, utanmadan bilimden bahsediyorlar. Buna kimse inandıramaz. Bunca evren, bunca canlılar e, olağanüstü e, olan durumlar nasıl tesadüfen ve kendiliğinden meydana geliyor? Hem matematiğe hem fiziğe göre bu zaten bunun aykırı olduğu ortada. Kimyaya bakıyoruz. Havada hidrojen ve oksijen var. Hidrojen bir derece fazla olsa dünya yanar kül olur. Bir derece az olsa canlılar nefes alamaz. E nasıl oluyor bu? Siz kimi kandırmaya çalışıyorsunuz bilimden bahsederek? Hangi bilimden bahsediyorsunuz? Coğrafyaya bakıyoruz. Dünya bir boşlukta. Normalde düşmemiz gerekirken dünya e, kendi ekseni etrafında dönüyor. Güneşin etrafında dönüyor. Sayısız gezegen var. Bunların olağanüstü halleri var. Bunları bu boşlukta tutan kim? Yok yer çekimi diyecekler. Yer çekimi kim yarattı? Ondan sonra bu beyinsizlerin ifadeleri var. İşte biz maymundan geldik. Lan maymundan geldiysen o zaman maymunu kim yarattı?